Habtor bin Said. İşinin başındasın.
İşimin başındayım. İşimin başında olayım ki beni destekleyenler bana daha çok destek versin diye düşünüyorum.
Doğru düşünüyorsun. Manager stadyum patlamasının çıkardığı sesten son derece memnun. Ama Türkiye'deki kripto oluşum için iki hamle daha yapmamız lazım. Birincisi, Türkiye Ukrayna-Rusya savaşından hiç zarar görmedi. Bu savaştan yara almaları şart. Aynı anda hem Batı'nın desteklediği Ukrayna'yla hem de Ruslarla araları bozulmalı. İkinci hedef, Türkiye, İran'daki iç karışıklığın sebebi olmalı. Türkleri öyle zor durumda bırakacağız ki İran'daki iç karışıklık Türkiye'ye sıçrayacak.
Planlama yahşi. Türk askeri geri çekilmiyor. Adamlarımın onlarla mücadele etmesi için daha çok paraya, daha çok silaha ihtiyaç var. Önce sen bunu hallet. Sonra ben senin dediklerinle ilgilenirim.
İvan'la seni bunun için bir araya getirdim.
İvan, İvan bir şeyler saklıyor. Ona çok güvenme.
İkili oynuyor diyorsun.
Mümkün.
Bu Rus ajanlar elleri biraz para görünce gel bir tarafları ayrı oynar. Peki ya sen Habtor? Sen anlat bana. Türk istihbaratından bir adamla henüz kim olduğunu bilmiyorum. Henüz. Sorun yaşamışsın. Hatta sırf bu sorun yüzünden kendini on